Hocam yaşlanmayı konuşacağız. Yaşlanmasak olmaz mı?
Olmaz. İki yaşlanıyoruz desek daha doğru.
Evet.
Biyoloji bize bunu emrediyor. Yani hayat bize bunu emrediyor. Zaten biz yaşlanıp hayata veda etmezsek geriye yeni nesiller gelmez. Dünyanın bütün kurgusu, evrenin bütün kurgusu her canlının yaşlanması, belli bir sürenin sonunda hayata veda etmesi ve yerini, tecrübelerini vesairesini, her şeyini genç nesle bırakması üzerine kurulu.
Evet.
Bir de önemli olan şey şu, bu soru çok önemli bir soru, sorduğunuz soru. Bizim yaşlanma dönemimizdeki biyolojimizle çocukluk ve gençlik dönemimizdeki biyolojimiz çok farklı.
Kaç tane var o biyolojik dönem?
Üç temel biyolojik dönemimiz var bana göre.
3 temel biyolojik dönem var.
Bir tanesi geç çocukluk ve gençlik dönemimiz, büyüme dönemimiz o.
Evet.
İkincisi yetişkinlik dönemimiz, 20 ile 50 yaş arası. Bence kadınlarda 20-40 yaş, erkeklerde 20-50 yaş arası.
50 yaş.
Kadınlar menopoz nedeniyle biraz daha erken maalesef yaşlanma çizgisinin gölge çizgisi dediğimiz noktasına geliyorlar. Bir de yaşlılık dönemi var. Şimdi büyüme döneminde sadece büyüyoruz, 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 çoğalıyoruz.
Evet.
Ama sonra büyüme, çoğalmamız bitiyor. 20'sinden sonra boyumuz uzamıyor. Elimiz kolumuz uzamıyor. Organlarımız gelişip büyümüyor. Dolayısıyla burnumuz, <laughs> kulağımız büyümüyor. Dolayısıyla o büyüme dönemi bitiyor. Büyüme nasıl oluyor? Hücrelerin genetik emirlere uygun bir şekilde bölünüp çoğalmasıyla. Daha sonra büyüme durduğu zaman bir miktar yavaş yavaş yıkım devreye giriyor ama çok yavaş giriyor. 30'unda kimse yıkıldığının farkında bile olmuyor. 35, 37, 39 çizgiler dıştan çıkmaya başlayınca, yani benim kaba anlaşılsın diye kaba tabirimle boya kaporta işaretleri bunlar. Arabanın motoru da eskiyor aslında. Biz onun içine açıp karaciğer ne kadar eskimiş, böbrek ne kadar eskimiş, kalp ne kadar eskimiş bakmıyoruz. Daha çok bakıyoruz böyle kaşına gözüne, bu 35'lik diyoruz, bu 40'lık, bu 42'lik, bu 45'lik filan.
Tabii.
Bu yapımla yıkımın aynı zamanda onarımın başarılı olduğu dönem. Ama yaş kadınlarda 40-45'i, erkeklerde 50-55'i geçtiğinde, özellikle her iki cinste 60'ı geçtiğinde artık büyümekle ilgili hiçbir şey yok. Yıkım çok ön planda. Devreye sadece onarımı sokabilirsiniz. Eğer siz bu bölümde de büyümeye çalışırsanız, ki bunu bir dönem anti-aging ile ilgili alanlarda denedik. Hepimiz bu konuya ilgilendik, acaba ne olur diye. Gördük ki büyük yanlışları var. Yani büyümek için büyüme hormonu yaptığınız insanların hepsi bir süre sonra beyinden büyüme hormonunun çok salgılandığı akromegali hastası gibi hastalandılar.
Yani biz hücreleri bölünmeye sevk etmek durumunda kalınca metabolik, hormonal ama daha da önemlisi kanser gibi bir meseleyi devreye sokmak zorunda kalıyoruz. Çünkü bölünmeye zorladığınız hücre haddinden fazla bölünmeye zorlandığı zaman strese giriyor ve hatalı bölünüyor.
Sağlığını kaybediyor.
Hatalı bölünüyor. Hatalı bölündüğü zaman da kansere sofra açıyor. Şimdi kansere bir yol açıyor. Evet, davetiye çıkarıyor.
Davetiye çıkarıyor.
Dolayısıyla bizim işimiz yaşlanmak olmalı ama yaşlanmayı doğru, akılcı, bilimsel ve hakkıyla düzenli, hastalıksız yaşlanmayı becerebilmek olmalı.
Hastalıksız.
O zaman ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Yaşlanma sürecinde tamir süreçlerini devreye sokacağız. Bizim yaşlanmamızın bir sebebi tabii ki DNA'mızın yaşlanması, genomumuzun yaşlanması, genomik yaşlanma, yani genetik bilgilerimizin yaşlanması ama sadece o değil. O genetik bilgilerin yanlış okunması, epigenetik. Yani senaryonun eskisi gibi çizikleri, silinmiş kısımlarını okuyamadığı için epigenetik, o yaşlanma hızının artması. Eğer epigenetik yaşlanmayı durdurabilirsek daha iyi yaşlanırız. Daha uzun yaşar mıyız emin değilim.
Tabii.
Izdıraplı kötü bir hayat insana uzun gelir. İyi bir hayat, keyifli bir hayat, sağlıklı bir hayat, formda ve fit bir hayat insana daha uzun gelir.
Olmasın öyle bir hayat zaten.
Ama şu çok önemli. Biz onarım sistemlerimizi ne kadar çok güçlü, ne kadar erken ve ne kadar doğru devreye sokabilirsek kronik hastalıklara daha az yakalanırız. Yani daha az şeker hastası olma ihtimalimiz olur. Daha az diyabet dışında daha az tansiyon hastası oluruz. Daha az eklem hastası oluruz, romatizma hastası oluruz. Daha az Alzheimer'e yakalanırız, daha geç bunarız.
Ah ah ah.
Daha az bizim damar yaşımız yavaş ilerler ve daha sağlıklı kalır. Dolayısıyla biz kronik hastalıklardan uzak kaldığımız ölçüde hem sağlıklı yaşar hem sağlıklı yaşlanırız. Sağlıklı yaşlandığımız zaman da zaten bana göre otomatik olarak bir şey yapmanıza lüzum yok. Biraz daha uzun yaşama şansını yakalarız.
Anti-aging konusu unutuldu. Şimdi longevity gündeme geldi. Siz de çok bahsediyorsunuz programımızda. Neden böyle oldu bu durum?
Aslında anti-aging longevity mesele iyi hayat. Onu bilirim.
İyi hayat değil mi?
Evet, longevity iyi hayat. Longevity sözcüğü böyle biz yabancı sözcükleri tekrarlamaktan hoşlanıyoruz ama girdi artık tabirimize anti-aging fark var, çok fark var.
Evet. İkisi arasındaki fark?
Anti-aging işiyle ilgili benim 2004, 2005, 2006'lı yıllarda arka arkaya yazdığım yazılar var. Anti-aging out artık dedim. Çünkü şarlatanlığa dönüştü. Çünkü bir sürü insan kendini durup dururken anti-aging uzmanı yaptı ve bir takım yanlış tariflerle, yanlış bilgilendirmelerle ve insanları Olması mümkün olmayan hedeflere yönlendirerek boşuna zaman harcattılar, para harcattılar, ümit harcattılar, ümitsizliğe soktular. Ayrıca anti-aging'in bir hatası da şuydu, sözcüğün kendi kötü, kendisi kötü.
Kendisi kötü.
Anti-aging, yaşlanmaya karşıtlık. Biraz önce söylediğim gibi yaşlanma kadar güzel, hoş, insanın tecrübe biriktirdiği, empati yapabildiği, daha akıllı davranabildiği, daha sakinleştiği, daha huzurlu olduğu bir dönem var mı?
Değil mi? Rafine bir dönem.
Yok. Çok rafine bir dönem. Çok güzel söylediniz. Ama anti-aging, yaşlanmayacağım abi. Ne yapacaksın? Saatleri durduralım arkadaş. Nasıl durduracaksın kardeşim? Hiçbir saat durmaz. Bir saat çalışmaya başladığı zaman devamlı çalışır. Bozulan saat bile günde bir defa doğru zamanı gösterir.
Doğru.
Bunu unutmayın.
<laughs>
İki, saatleri geri alalım. Bu haşa mümkün değil. Yani ben saat 24 yerine saat 8'den güne başlayacağım. O zaman başka bir evrene uçmanız lazım. Yani eğer akşam saat 10'u akşam 8 gibi yaşamak istiyorsanız buradan İngiltere'ye. Akşam 5 gibi yaşamak istiyorsanız akşam üzeri Amerika'ya gitmeniz lazım. Mümkün değil. Yani mekan değiştirmeniz lazım.
Evet, bir de çok güzel bir şey söylüyorsunuz. Koyuna kuzu postu giydirmeye çalışmayın diyorsunuz.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Evet.
Çok kötü. Yani sizin yaşınıza uygun bir yüzünüzün olması zaten lazım. Olmadığı zaman bir yanlış vardır bu işin içinde, bir tuhaflık vardır.
Tuhaflık var.
Bir de şu mesele çok önemli. Anti-aging yüzeyel olduğu kadar yani derin bir şey değil, geçicidir. Yani size anti-aging daha uzun yaşam derken nerenize botoks yaptıracağınızı daha çok söyler. Hangi plastik ameliyat olacağınızı söyler. Hangi krem süreceğinizi söyler. Yanlış yapmaz. Tamam. Ama yüzeyeldir ve kalıcı değildir. Longevity kavramı daha bilim temelli bir kavramdır. Onun için hiçbir zaman Mayo Clinic'te Anti-Aging Enstitüsü açılmadı. Harvard Anti-Aging bölümü diye bir bölüm kurmadı. Ya da başka saygın bir hastane Cleveland Clinic'te böyle bir şey olmadı. Ne bileyim John Hopkins'in de anti-aging bölümü yoktu. Duke Üniversitesi'nde yoktu. Bunlar dünyanın en saygın sağlık merkezleri, sağlık üniversiteleri. Ama şimdi hepsinde longevity bölümü var. Neden? Nedeni şu, longevity bir interdisipliner bilimsel alan.
Neden?
Yani longevity biliminin içinde geriatristler var, endokrinologlar var, metabolizma uzmanları var, nörologlar var, dahiliye uzmanları var, ortopedistler var. Çok sayıda bilim insanı. Ben bu 40'lı yaşlarındaki Nefise'yi 60'lı yaşlarında bu 40'lı yaşlarındaki kadar sağlam kemiklere, kaslara, kalbe, damarlara nasıl ulaştırabilirim savaşını çoklu bir ekip halinde veriyorlar. Ben onun için bu longevity experti lafından da hoşlanmam. Yani longevity uzmanı. Yani işte ben şu filanca filanca kongreleri gezdim. 6 aydır dolanıyorum. Bir sürü kişi, internete git dolanmana lüzum yok. Bir sürü bilgiyi alırsın. Kasapsanız bile İngilizceniz varsa o bilgiyi alırsınız. O bilgiyi anlatabilirsiniz de ama uygulayamazsınız. Uygulayabilmeniz için tek başına iyi bir uygulayıcı hekim olmanız da yetmez. Destek almanız lazım. Yani ben longevity ile uğraşıyorsam beyin söz konusuysa bir nörologla, ruh sağlık söz konusuysa bir psikiyatristle, Diz, bel, kalça, kemik söz konusu bir ortopedistle çalışmak zorundayım.
Ortopedistle.
Bir kardiyologla işbirliği yapmadan nasıl longevity'sini insanın uzun yaşam veya sağlıklı yaşam sürecini yöneteceğim? Dolayısıyla longevity interdisipliner bir bilim alanı olduğu için bir. İki, derinden gelir longevity. Yani longevity sizin cildinizle uğraşmaz. Cildinizi sağlıklı kılmaya gayret eden, kolajeni üreten, hyaluronik asit üreten, elastini üreten fibroblastların kök hücresiyle uğraşır. Fibroblastla bile uğraşmaz. Fibroblastı da doğuran kök hücredir. Kök hücre fibroblastı yapacak. Fibroblast size hyaluronik asit, fibroblast size kolajen, fibroblast size elastin üretecek ki genç ve sağlıklı görünün.
En temeline.
Yani derinden gelen bir şey longevity. Longevity kök hücreyle uğraşır. Longevity kök hücrenin de ötesinde kök hücrenin içiyle uğraşır. Kök hücrenin davranışıyla uğraşır. Kök hücreyi nasıl yaşlandırmasını geciktiririm ben bu kök hücrenin ya da yaşlı veya genç kök hücreyi nasıl ayırırım? Ya da daha önemlisi kök hücrenin içinde yaşlı bile olsa hala kalmış olan gençlik kırıntılarını nasıl bulur çekerim de şu Osman Hoca'ya, şu Ahmet Hoca'ya, Mehmet Bey'e ben bunları anlatır. Onun o gençlik içindeki gençlik, sahip olduğu gizli gençliği devreye sokmasını sağlayabilirim. Bununla uğraşır. İşte o zaman da nereye geliyoruz? Eksozom. Senin çok sevdiğin sözcük.
Evet, eksozom.
Eksozom. Evet.
Sizden duydum yine eksozomu ilk kez.
Evet. Evet. Eksozomu Türkiye büyük ölçüde bizden duydu, bizim anlatılarımızdan ama yine anti-aging'de olduğu gibi şimdi bir sürü eksozom taciri ortaya çıktı. Ottan çöpten eksozom yaptıklarını iddia ederek bir ara glutatyonda, kolajende yaşanan rezaleti, peptit bilmem nelerle yapıyorum denen bir ara vardı bilmem ne peptitler falan filan hatırlarsınız 2004-2005 yıllarda kayboldu hepsi, ortalıkta yoklar.
Aynen öyle.
Ne kremler var ne adamlar var, artık bile bulabilirsin. Dolayısıyla doğru ve bilimsel olduğundan emin olduğumuz için artık biz longevity kavramının arkasında duruyoruz.